Arkadaşlar, Magic Koala kanalına hoş geldiniz. Evet, yine bugün yeni bir ürün, yeni bir şarjlı matkap serisini tanıtacağız. E, matkabımızın markası ASSUR modeli de A S L L D on sekiz diye geçiyor. E, otuz altı volt darbeli matkap modeli e, olarak geçiyor. Lütfen videomuza başlamadan önce e, kutu açılımını yapacağız. Kutu açılımı yapmadan önce lütfen videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Evet, ürünümüzü e, gitti gidiyor nokta com'dan e, Gülernet e, ticaretten aldık. E, iki yüz kırk dokuz yani iki yüz elli T L'ye aldık. Ürünümüzün geldiği şekli bu. Öncelikle e, şunu belirtelim. E, ürünümüz e, kutu açılımında neler çıkıyor? Gerçekten bahsedilen özellikleri mi değil mi? Hep beraber göreceğiz. Bu yeni bir marka. Evet, kutusu gördüğünüz gibi plastik bir kutuda geliyor. E, kendi kutusunda. Ee, burada içerisinde işte kullanım talimatı, gözlük, kulaklık vesaire gibi uyarılar var. Yani bunu kullanırken yapmanız gereken uyarıları burada belirtilmiş. Model olarak da A S L L D on sekiz olarak geçiyor. ASSUR marka ürün. Hemen kutumuzu açıp ürünümüzü inceleyelim. Ürünümüzü inceledikten sonra bir sonraki videoda da ürünümüzün testini yapacağız. Testlerle ilgili sizi bilgilendirme yapacağım. Evet, ürünümüzü açıyoruz. Ürünümüzü açtığımız zaman e, tabi bunu almamıştık ama yanında bir tane e, hediye olarak gönderilmiş sanırsam. Teşekkür ediyoruz ilgili firmaya. E, bir tane çalışma eldiveni yanında hediye gelmiş. Hemen yanında şarjlı matkabın e, kullanım kılavuzu gönderilmiş. İçerisinde çıkıyor. Evet, matkapla ilgili genel bilgiler verilmiş. E, işte buradaki her butonun ne işe yaradığını zaten bir sonraki videoda ben açıklayacağım. Ee, burada bakıyorum, evet, Türkçe kullanım kılavuzu, bu önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Çoğu üründe yok. Yani ilk kez kullanan bir arkadaş için e, şöyle diyelim, yani bazı kullanım şeylerini bilmeyebiliyor. O yüzden e, bu önemli bir e, ayrıntı diyoruz. Kullanım kılavuzu en azından neyin nerede olduğunu öğreniyorsunuz. Evet, hemen ürünümüze geçelim. Ürünümüzde iki adet şarj adaptörümüz var. Pardon, özür dilerim, pilimiz var. otuz altı volt olarak geçmiş. Evet, ürün birazcık ağır. Yani iyi, iyi ürüne benziyor. Hemen yanında bir adet şarj modülümüz var. Şarj modülümüzde muhtemelen pilimizin şeyini gösteriyor. Evet, şarj modülümüz var ve asıl önemli olan kısım ürünümüz. Evet, ürünümüzü şöyle alalım. Poşetinden çıkaralım.
Evet, ürünümüzü şöyle bakıyoruz. Burada önemli nokta arkadaşlar, buradaki şarjlı matkaplarda en büyük noktalardan bir tanesi ürünün biraz ağır olması lazım. Yani motor sarımının iyi olması lazım. Yani bu ürüne şöyle baktığımız zaman evet, ağırlığı falan gayet güzel. Yanında da bir tane uç gönderilmiş. Bir tane de e, bu e, şey için kilit kısmını göndermiş. Asma kilidi duvara ya da bir yere asmak isterseniz. Evet, şöyle ürünümüzü öncelikle bir inceleyelim. Ee, ürünümüzde yirmi e, yirmiye kadar ayar yapabiliyorsunuz. Yani bu sertlik ayarı, bu kadranın tırnak atlatma ayarı diyebiliriz. yirmi şiddet. Mesela normal e, örnek vermek gerekirse e, bu ürünümüzü atıyorum vidalama yaparken on ikide kullanıyorsunuz. Diş e, vida başını sıyırmamanız gerekiyor. Yani çok zorlamadan e, vida başını e, sıyırmamanız gerekiyor. Bu amaçla bir ayarlıdır. Çift vites, yüksek ve alçak e, dönüş hızı. Yani bunu aldığınız zaman e, low düşük, high yüksek ama bu ters de olabilir. Şu an high'da çalışıyorken e, low'a çekme gibi de anlama gelir. Onu deneyeceğiz birazdan. Evet, ürünümüzü şöyle göstereyim. E, ürünümüzün diğer önemli özelliği şurasının metal olması. Yani kalite olarak düşünürseniz şuranın e, metal olması bir avantajdır. E, çünkü diğer ürünlerin çoğu plastiktir. Yani satılan ürünlerin. Sol sağ butonu var. Burada e, darbe özelliği şekledilmiş. Darbe özelliği şuradan çekice getirdiğiniz zaman darbe özelliği, normal delme ve vidalama özelliği burada gösterilmiş. Evet, e, buton kısmını şöyle, yani e, şiddete duyarlı diye düşünüyorum ve bunu deneyeceğiz zaten. Ürün genel itibariyle e, güzel bir ürüne benziyor. Tabi burada bunu bir deneyeceğiz. İkinci videomuzda e, ürünümüzü test ettiğimizde anlayacağız. Yani ürünün şu tutacak kısımları falan gayet iyi, ele iyi oturuyor. Şöyle bakayım bir dakika. Burada motor şeyini ben merak ettim. Güzel. Şu on üç milim bu arada ucu, yani on üç milimlik matkap takabiliyorsunuz. Bu da artı bir avantaj. Yani kalın duvar işlerini de, de yapabiliyorsunuz. Evet, ürünün kutu açılımı kısaca böyle ön bilgilendirme. Ee, bunları tabii bir sonraki videoda e, size daha ayrıntılı e, anlatacağım. E, lütfen bir sonraki videoyu izlemeyi unutmayın.